Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi son kontrollerimiz yapıldı.
Ercan amcanın.
Gördüğünüz gibi kaputu taktık. Bagaj taktık. Kapılar takıldı. Şu anda kapılar bağlanacak. Fırına gideceğiz. Arkalı önlü.
Bir dakika.
Hadi bakalım. Fark etmez ya, ana yoldan. Evet gençler, gidiyoruz. Boyaya gider.
Çek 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 geçti çek. Çek. Arabanı yıkayayım da.
<laughs> Öyle Ercan abi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi boyahaneye geldik. Fırın boyanın olduğu yere. Aracımız şu anda maskeleniyor. Gördüğünüz gibi maskeleme aşamasında. Bu tarafa bitti. Şimdi bu tarafa geçeceğiz. Boyalarımızı falan aldık. Boyalar burada. Gördüğünüz gibi içeride şimdi bir araba boyanıyor. Onu göstereyim size. Maskeleme aşamamız bu şekilde. Evet. İçerideki araba boyanıyor. Oy, ne güzel olmuş. Cam bulanık görünüyor. Çünkü bulanık görünmesinin sebebi de içerideki boya tozu cama yapışmaması için bir ilaçmış. Buradan değil, içeriden. O yüzden bulanık görünüyormuş. Bunu da bilmeyenler varsa söylemiş olayım. Şimdi videosu gelsin bakalım.
Arkadaşlar <clears throat> şimdi fırının içine girdik. Gördüğünüz gibi araç şu anda maskelendi. Lastiklerin olduğu yerler maskeleniyor. <laughs> Bayağı içerisi sıcak. Nefes alman zor. Neyse. Maskeleniyor işte şimdi. Ondan sonra da boyanacak. Ben de birkaç çekim yapacağım. Ondan sonra çıkacağım tabii ki de dışarı. Onun sizlere video şeklinde göstermeye devam edeceğim. Evet, boyamız daralıyor. Gördüğünüz gibi. Fırının içindeyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Başladık arkadaşlar boyamaya.